Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda sınıf arkadaşım Eymen var. Bugün bedwars troll yapıyoruz.
Evet, bedwars troll yapıyoruz. Bakın kafa bile sallıyorum. Evet.
Kafa kafa.
Allah aşağı düştü.
Kötü oldu. Lan adam beni Asıl adam beni trollüyor. Bir dakika bir dakika. Lan beni ya beni rahat bırak ya. Ben biraz demir falan topluyorum. Oo Eymen, ben şimdiden troll malzemesi buldum. İki zümrüt, iki zümrüt, iki zümrüt. Hadi hadi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. At yaklaşık. Al. Bir tane daha. Tamam. Tamam. Bir adet bundan, bir adet bundan. Tamam. Tam yetti. Lan bizim adam deli. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Eymen'in de bir tane kanalı var. E, Burger Oyun diye. Onda abone olmayı unutmayın.
Evet, abone oluyorsunuz çabuk.
Şöyle. Onun kanalında da videolar çekiyoruz. Üç, Aa, iki kişi düştü, farkında mısın?
sekiz altı.
İki kişi düştü ya. Ya yaklaşık. Lan. Lan. Eymen, yukarıda kim var? Lan yukarıda savaş oluyor.
Okey.
Aha. <laughs> Yukarıda birileri var galiba.
Allah aşağı. Aşağı.
Selamünaleyküm. Vur vur. Öl lan. Lan seni aşağı düşürmeyen de. Hay. Tamam. Öl. Kaçıyorum. Geliyorum. Bizim adam şey yapmış mı bakalım. Eymen, troll malzemelerini topladın mı?
Topluyorum şu an.
Tamam. Dört. Biraz bloğa ihtiyacım var.
Altın var mı Aras sende?
Bir adet var. Ah, bir adet daha geldi. Tamam. Marketten biraz blok alalım. Bende her çeşit blok var. Yeşil, kırmızı, sarı ve mavi yok. Onu da koleksiyonuma eklerim. Aa!
Ben şimdi üç tane alev topu yapıp bir tane T N T.
Birisi geldi. Birisi geldi, birisi geldi. Hayır.
Ne cesaretin valla.
Aa. Seni rekt attır direkt. Hadi. Hadi müsait arena diyelim en iyisi. Aynı takımızdayız değil mi? Evet. İki kişiyiz.
İki kişi. Tamam güzel. Troll yapamadık bir önceki tur.
Aynen, pek troll olmadı.
Heh. Ben gidelim toplayalım.
Bir sekiz.
Aras altınları bana salsana altınları.
Ah. Bir adet. Şimdi şunu da şuradan aldık. Ben direkt yol çekiyorum. Hop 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 hop. Şöyle. Biraz kötü yol çektim, farkındayım arkadaşlar. Biraz bar, berbat yol çektim. Berbat. E, e, neyse. Selamünaleyküm. Aa, iki kişiler ya. Hemen orta yol çektim. Hemen adamlar geliyor.
Ha, şimdi geliyor. Gel.
Haydi biraz daha vururuz.
Aras.
Eymen, yatağı kaplayabilir misin?
Adamlar geliyor.
Bak, ikisi de aynı anda blok koyuyor, farkında mısın?
Harbi.
Eymen, hadi. Atlayınca direkt vuracağız. Auto clicker. Şimdiden başla.
Yemeğini yedi.
Hadi bakalım. Atla. Gelsin. Gel bakalım. Sen gel.
Ama iki kişi.
Hayır.
Öldürdüm.
Hadi be. Kaç dakikadır <laughs> ölüyoruz. Öl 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 bittik. Aa, adamda Fortnite dansı var.
Aras bir troll yapamadık adamlara ya.
Aynen.
Herkes geliyor öldürüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Çıkalım.
Adamlarda. Aa, Eymen bir sürü şey var.
Nerede?
Bak Eymen. Eymen slotları düzenledi. Bir sürü hmm, şey var. Slotları düzenledi. Bir sürü hmm, dans var.
Ha.
Evet.
E, yok. Aa, slotları düzenle.
Nefes keseceğiz.
Nick dansı bile var.
Paranoyak var. Ben biraz daha bakacağım. Bir dakika.
Bir dakika. <laughs> Çok güzel bir şey buldum Eymen.
Ben de.
Aha, şunu da şuraya koyduk. Şunu şuraya koyduk. Bir sürü dans yaptım. Eymen bana baksana bir. Bak bana bak, gel bir yanıma. Eymen.
Heh.
Bak bana bak. Bana, olduğun yerde dur.
Evet.
Her like sana bir tokat.
Bak Aras. Ben de inek oldum.
Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Bak bir dakika. Bak bana bak. Eymen bana baksana bir. <laughs> Ben asker selam veriyorum. Şuradan. Az hiç burayı fark etmemiştim ya. Bunca zamandır. Aha. T N T, B N T. Şuradan şöyle alırım biraz. on iki tane ihtiyacım var. Yok, iki tane daha. Eymen. Bir tane sarının olduğunu farkında mısın sadece?
Ha?
Bir tane sarı var sadece. Ben biraz daha bakacağım ya. Çok zevkli.
Evet.
<laughs> Şunu da istiyorum. Şunu da.
Bu olmaz.
Ben bir tane daha buldum Eymen. Çok güzel bir tane daha buldum. Nerede?
Hadi Aras troll zamanı.
Tamam. Bir dakika. Şunu yerine aldık. Tamam. Troll zamanı başlasın. Nereye gidiyorum ben ya? Bir şey almadan gidemem. Şunu aldım. Şuradan. Eymen bende iki tane steak, yüz yirmi dört blok var.
Oha.
Şu, o adam karşıma gelecek. Yiyecek bomba.
Heh.
Tamam. Nerede bu arada? Ben göremiyorum adamı. Kendi, aha kendi base'inde. Eymen çekil. Eymen çekil. Eymen çekil, çekil, çekil Eymen çekil. Eymen kaç. Kaç Eymen.
Has. Tam kırdım. Nerede?
Öldü.
Aha. Eymen gel buraya. Gel lan sen. Gel gel. Sen gel. Eymen.
Allah düşeceğim.
Ve kazandık.
Yeee!
Evet arkadaşlar. Asker selamıyla bir el daha giriyoruz. Bak.
Ben de tokat.
Eymen bak benim yeni yaptıklarıma baksana bir. Bak Eymen bak ben ne buldum.
Ne?
El sallıyorum. Emredin komutanım. Tokat. Her like Eymen'e bir tokat.
Herkes beş yüz bin like geliyormuş bir de Aras.
beş yüz bin tane tokat. Bu arada bu arada diğer biraz önceki el e, sadece bizim adam taşıdı oyunu.
TikTok var.
Sarı takım elendi.
Oha Aras TikTok var.
Evet. Ama TikTok biraz kötü ya. Ben beğenmedim. Ünlü bir TikToker olarak o be dansı beğenmedim.
Oha Aras bir şey buldum.
Ne? Adı ne?
Bak, bak göstereceğim şimdi.
Eymen artık yatağı korursun. Hop. Hop hadi şöyle biraz daha hadi. Bu arada ilk defa bulduk da. Arkadaşlar kaç aydır biz e, troll yapıyoruz. Ve varsa bu dansları yeni bulduk.
Aras bak şimdi. Geliyorum yanına. Aras.
Efendim.
Bak şimdi. Geldim.
Aa adam kaçtı. Bir dakika.
Ya. Hop hop hoppa Gangnam Style. Aras kaç hoppa Gangnam Style yapamayız.
Aa.
Lan bize. Eşek herif.
Ya bu arada içerisi çok karanlık. Gel lan sen. Gel gel. Sen bize artistlik yapmak ha? Mavi. Sen bittin mavi. Geliyorum bak oraya bak. Beni oraya getirdiniz ha. Beni oraya getirtmek. Bu arada orada da bayağı bir zümrüt var.
Harbi.
Ya bu arada e, iron falan alma yeri biraz çok kar- Lan!
Ya bak vuruyor.
Yatağım.
Ana görünmez lan.
Nasıl?
Adam görünmez.
Evet komutanım.
Adamın sadece kılıcı vardı. Hep o yazdı.
Oh, o makro. Makro. Eymen gel videoyu bitirelim.
Bitirdin mi?
Yok yok gel videoyu bitirelim. Neredesin?
Neredesin?
Ben seni bulamıyorum. Bir ee, yok bir dakika.
Hadi kaçtasın? Ha, Aras Aras.
Heh. Eymen gel. Asker duruşum, duruşum var mı? Asker duruşu.
Ha?
Asker asker selamı.
Ay.
Slotlardan asker selamını bulsana. Asker selamıyla uğurlayalım izleyicilerimizi. Asker selamı hadi. Eymen bak buldun mu asker selamını?
Hadi.
Bir, iki.
Bir dakika dur dur. Hadi bir.
Aa, bir dakika. Bir dakika ben de geleyim yanına.
Bir. İki. Üç.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha çok böyle Bedwars Troll gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.